Kur'ân-ı Kerîm'de evli olmayanların evlendirilmesi emredilmiş, fakir olsalar bile Allah'ın onları kendi lütfundan rızıklandıracağı bildirilmiş, evlilik hükümleri detaylı bir şekilde anlatılmış ve insana kendi türünden huzur bulacağı eşlerin yaratılması da Allah'ın varlığının ve hikmet sahibi oluşunun delili olarak gösterilmiştir. İslam'a göre nikah, evlenme ehliyetine sahip ve aralarında evlenmelerine dini açıdan bir engel bulunmayan kadınla erkeğin şahitler huzurunda seninle nikahlandım, seni eş kabul ettim, seninle evlendim gibi yoruma ve inkara imkan vermeyecek sözlerle rızalarını ifade etmelerinden ibarettir. Resmi nikah dinen de muteberdir. Zira yapılan nikah akdinin kesin olduğu hem resmi tescille hem de ortam karinesiyle sabittir. Evlenecek olanlar resmi nikah sonrası isterse dini nikah da kıydırabilir. Osmanlı Hukuku Aile Kararnamesi'nde de şehrin kadısına kayıt yaptırılması şart koşulmuş ve nikahın tescili üzerinde ısrarla durulmuştur.